Merhabalar, bugün sizlere Londra Borsası hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Londra Borsası, Londra, Birleşik Krallık'ta bulunan borsadır. iki bin on beş itibarı ile altı nokta yüz seksen yedi trilyon dolar değerindedir. iki bin yirmi itibariyle dünyanın üçüncü en yüksek işlem hacmine sahip borsasıdır. Borsa, bin sekiz yüz birde kuruldu ve London Stock Exchange Group'un bir parçasıdır. Londra'da hisse ticareti Muscovy Company adındaki şirketin Rusya'nın kuzeyindeki Beyaz Deniz üzerinden Çin'e ulaşma girişimi ve Doğu Hindistan Kumpanyası adlı şirketin Hindistan ve Doğu girişimi ile ortaya çıkan iki finansman ihtiyacı ile başladı. Doğu Hindistan Kumpanyası şirketi hisselerinde ilk işlem bin altı yüz seksen sekizde başladı. Bu pahalı yatırımlar için finansman ihtiyacı karşılanamıyordu. Firmalar sonunda hisse satarak kazanılan kardan pay hakkı vermeye başladılar. Hisse paylaşımı yöntemi kısa sürede piyasada kabul gördü. Bu işlemler bin altı yüz doksan beşte başladı ve o zaman yüz kırk firmanın hisseleri piyasada işlem görüyordu. Hisse denetlerinin değeri ve emtia fiyatları brokerlar tarafından sağlanıyordu. bin altı yüz doksan yedide broker sayısını sınırlamak ve piyasa oyunları gibi olumsuz uygulamaları engellemek için lisanslı çalışma zorunluluğu getirildi. Lisans zorunluluğu gelecekte bu işin hukuki olarak da yer bulması yolunda önemli bir adımdı. Daha önce Kural yirmi bir uyarınca Londra borsasındaki tüm üyelerin işlem yapabilmesi için İngiliz olma sorumluluğu bulunuyordu. Milliyete dair bu kural bin dokuz yüz yetmişte kaldırıldı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.